Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde, Türkiye gündeminde büyük yankı uyandıran Narin olayına benzer bir çocuk kaçırma vakası yaşandı. Olayın faili olarak gözaltına alınan Suriyeli çocuğun dayısı 1000. E, çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Turkey.
2 gündür kayıp olarak aranan 10 yaşındaki Suriye uyruklu A. A., Reyhanlı Baraj Gölü yakınlarında başından yaralı, vücudunun bir bölümü toprağa gömülü ve üzeri taşlarla kapatılmış halde canlı olarak bulundu. 5 Aralık 2025 günü kaybolan A. E.'nın bulunması için Hatay Emniyet Müdürlüğü, Jandarma, AFAD ve çeşitli sivil toplum kuruluşları ortak arama çalışması başlattı. Güvenlik kamerası incelemelerinde çocuğun okul çıkışında dayısı 1000. E tarafından araçla alındığı, daha sonra Tayfur Sökmen Mahallesi baraj yolu istikametine gidildiği tespit edildi. Görüntülerde, aracın boş tarım arazileri ve Afrin Çayı dere yatağı yakınlarında bir süre beklediği görüldü. Yaklaşık 50 saattir haber alınamayan A. A., ekiplerin yoğunlaştığı bölgede toprak altında, taşlarla örtülü şekilde baygın olarak bulunarak kurtarıldı. Çocuğun kurtarıldığı anlarda dayısının adını sayıkladığı öğrenildi. A. A., sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırılırken, olayla ilgili gözaltına alınan dayı 1000. E, sevk edildiği adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi.